Merhaba, ben Sancan.
Merhaba, ben Barış.
Girişimci Muhabbeti'nin 48. bölümüne hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Evet Barış, bu bölümde ne hakkında konuşacağız? Bence bölüme kesinlikle senin kötü ses kayıt deneyiminle başlayalım.
Dur. Hayır. Hayır.
Bize bir anlat.
Şu anda bir dakika, ben bağırdığım için yine sesim patlıyor mu diye merak ediyorum ya. Hatta durdurup bir kontrol mü etsek?
Merak etme. Merak etme, bu sefer sesi ben yapacağım için.
Allah'ım, şu anda bak geçen seferkinden farklı olarak hatta benim önerilerimin sonucunda yaka mikrofonundan kurtulduk. Bizim kendi şeyimizin <laughs> mikrofonuna geçtik.
<laughs> Nasıl bunu kendine yormuş olabilirsin ya?
Ne? Ne, ben getirmedim bile ortama.
Arkadaşlar son 3 bölümdür sürekli yaka mikrofonuyla çekim yapıyorduk ve ben buna karşıydım. Çünkü benim sesim farklı, Barış'ın sesi farklı çıkıyordu. Bunu anlatmaya çalıştım ama dinlemedi. Şimdi bu bölümde kabul etti.
Allah'ım, bu bölümün de sesi çok kötü olursa var ya, çok bir rezillik olacak yanında.
Yok. Tamam, bakalım. Ama bir sürü insandan geri bildirim aldık.
Ha, bu arada
Yani Barış'ın sesle alakalı yorum yapıp ondan sonra da bölümün sesini çok kötü yapmış olması.
ya tamam, ben kabul ediyorum bunu. Beceremedim, bir şekilde hatalı buldum ama bak orada tek bir şey diyeceğim. Ben editledikten sonra öyle duyulmuyordu. Ben şeyi fark ettim. Ya Spreaker'da ya iTunes'ta podcast'te bir şey var. Sesi senin yaptığından farklı bir hale sokuyor. Yani genel olarak düşürüyor diyebilirim.
Evet.
Çünkü ben çok yüksek sesle kaydettim. Özellikle çok güzel duyulsun diye. Yani efektler falan filan saçma olmuş olabilir. Ama ses yüksekti. Sonra ben tekrar kontrol ettim podcast'ten dinlemeyi. Düşüktü.
Galiba Spreaker'ın bir kendi iç ayarı var. Onunla alakalı bir problem yaşıyor olabiliriz. Yani Spreaker muhtemelen biz oraya dosya koyduğumuzda onu bir şey yapıyor ve birkaç tane böyle ses katmanını yok ediyor.
Yani o kompres mi ediyor? Ya bu olamaz.
Bundan
Para veriyoruz adamlara. Hiçbir şeyin dokunmaması lazım ya.
yani bilmiyorum. Bir dahaki bölümde inşallah arkadaşlar daha kaliteli bir sesle karşınıza çıkacağız.
Ya bize biri yardım etsin ya. Gerçekten şu konuda çaresiz hissediyorum kendimi. Yıllardır bununla uğraşıyoruz ya.
Evet. Gerçekten neredeyse bir yıl oldu. Okey, bence konularımıza dönelim.
Aynen, tamam.
Seni yermeyi bırakayım burada.
Lütfen.
Bu haftanın ilk konusu bu Silikon Vadisi'nde son dönemde gerçekleşen birkaç tane şey var. Değerlemelerde bir düşüş yaşanmasıyla alakalı.
Aynen, ondan bahsediyorum.
Birkaç tane böyle TechCrunch'ta ve birkaç benzer blogda yazı çıktı.
Hı hı.
Ben bayağı böyle derinlemesine okudum yazıyı ve aslında uzaktan da böyle gözlemlediğim bir şeydi.
Bizi aydınlatmanı istiyoruz.
Son dönemde çok fazla konuşulan unicorn diye bir şey var.
Hı hı hı.
Tek boynuzlu at muhabbeti. Ve unicornlar aslında 1 milyar doların üzerinde değerlemesi olan şirketler.
Aynen.
Ve bunların yani 1 milyar doların üzerinde değerlemesi olan ve halka açık olmayan firmalar. Yani aslında bu şey demek, bir şirket halka açık değilse O hisseler likit değil. Yani sen gidip kimseye satamıyorsun.
Hı hı. Tabii.
Yani satabilirsin ama çok zor oluyor. Hatta bir sürü yerde buna da izin vermiyor. Yani şey, evet, ikincil pazarda satamazsın diye böyle maddeler falan filan oluyor.
Tabii ekstra maddelerle bu engelleniyor. İlk önce kendi hissedarlarına soracaksın, onlar kabul etmezse falan filan gibi klasik.
Aynen. Aynen. Hatta yani şöyle şeyler var. Mesela sen stock option, yani hisse opsiyonu olan bir çalışansan hiç onu dahi soramıyorsun çoğu yerde yani hani şey diyemiyorsun.
Aha. Tabii canım.
Yani evet, bunu yapabildiğin firmalar da var, yapamadığın firmalar da var.
O sürece giremiyorsun bile. Hı hı.
Ama son dönemde bir tane San Francisco merkezli bir avukatlık firması böyle şeyleri analiz etmiş. Hani bu şirketlerin satışında kullanılan dokümanların bayağı bir analiz edip hangi yani maddeler kullanılıyor, ne tarz limitasyonlar konuluyor falan filan diye.
Hı. Peki bu analizi yapan yer mi yapıyor bunu yoksa o sadece araştırma mı yapıyor?
Ya bir yaptıkları genel bir analizin üzerinden bir araştırma yazmışlar. Bir araştırma raporu tarzı bir şeydi.
Yok yani bu şekilde ne derler? Şirketlerin içine insanlar yani yatırımcıların gelip bu preferansı kullanmasını sağlayan yer burası mı?
Hı hı.
Yoksa burası dışarıdan gelip bunu fark eden yer mi? Onu soruyorum aslında.
Ya galiba bunların üzerinden çok fazla işlem geçiyor ve ellerindeki bütün işlemlerdeki legal dokümanlara bakaraktan bu şey yapıyorlar.
Hı. Anladım. Aslında adamların elindeki datadan çıkan bir şey bu.
Ama evet, bir yandan belki de birkaç tane daha avukatlık bürosuyla falan beraber yapmışlardır yani ellerindeki havuzu genişletmek için.
Hı hı.
Ama son dönemde gördüğüm şeylerden birisi devaluation dediğimiz, yani tersine değerleme dediğimiz durum yaşanıyor bir sürü tek boynuzlu at unicorn'da.
Hı hı.
Neden? Mesela bu Square'da bunu gördük. En son değerlemesi galiba 25 milyar dolar falan gibi bir şeydi.
Of.
Ama halka arz yaptığında 18 milyar dolar. Yani böyle yatırım yaptıysanız direkt böyle bayağı bir zarar ettiniz falan filan gibi bir durum oldu.
Zarar et.
Sonradan toparladı.
Yani.
20 milyar dolar, 22 milyar dolar civarı bir şeyler çıktı galiba ama yine böyle hisse çok şeyde zarar ediyor çünkü sürekli.
Tabii canım.
Yani ödeme sistemi olarak bayağı bir kötü haldeler. Hatta Starbucks'ta böyle bir şey imzalamışlar, anlaşma.
Evet onların bir anlamı.
Starbucks'ta her yaptıkları işlemden hayvan gibi zarar ediyorlarmış.
<laughs> Büyüdükçe zarar ediyor.
Yani böyle Starbucks'ın, evet aynen, Starbucks'ın kendi komisyonunu falan da ödemeleri falan gerekiyormuş galiba. Ve işte aynen Starbucks'a kazandıran bir işlem yapmışlar orada.
Starbucks kazanmış. Hı.
Ama mesela bu iptal olacak. Ondan dolayı hisse senedinin değeri biraz aşağıda falan filan gibi konuşmalar oluyordu. Başka bir konuşma bu Slack'in ana kurucularından birisi, ana hissedarlarından birisi aynı zamanda.
Hı.
Şey diye böyle bir konuşma sırasında işte şirketimi en kısa zamanda 1 milyar doların üzerine değerleme çıkartmam lazım.
Adamların psikolojik sınırına bak.
Evet, ya böyle bir, evet yani absürt bir psikolojik sınır olmuş durumda. Biz de böyle hani
Biz diyoruz ki 50 milyon, 100 milyon falan olsun ne kadar.
yok yani biz böyle hani bir 100 bin TL bir yatırım alsak da falan diyoruz yani.
5 milyon.
Adamlar 1 milyar dolar falan diyor.
Hı.
Ve şey böyle bu bayağı bir eleştirildi. Yani ne demek o yani? Hani niye 1 milyar dolar? Yani bir şirketin CEO'sunun ya da kurucularından birinin şirketin değeriyle alakalı bir hedef biçmesi şey ama hani bunu böyle Yani en kısa zamanda bunu yapmalıyız çünkü işte müşterilerimiz bizi bundan dolayı tercih edecek falan filan gibi garip bir açıklamada bulundu. Okay. Bunun dışında bildiğim kadarıyla liquidity preference diye bir şey var. Bu legal dokümanların içerisinde kullanılan. Aslında şey gibi düşün, yani bir tane firma 100 milyon TL'ye satılıyor.
Hı.
Bu para ilk kime gidecek? Yani böyle bir havuz problemi gibi düşün.
Bu bir sıralama mı?
Evet, genellikle bir sıralama oluyor. Mesela aslında bankalarda benzer bir şey vardır. Bir şirket battığında ilk kim parasını alacak gibi böyle bir şey olduğunu düşün.
İlk kim parasını alacak?
Böyle durumlarda da şey oluyor mesela. Diyelim ki firma 100 milyon dolara değerlendi. Ondan sonra 75 milyon dolara satıldı.
Hı hı.
75 milyon dolara satıldığında liquidity preference, yani likit opsiyonlarından ötürü ana kurucular hiç para almayabiliyor.
Aynen. Çünkü şöyle bir şey var. 100 milyona değerletiyorsun ya ve 75 milyon satarsan 25 milyon aslında borcun var gibi oluyor.
Evet.
Bu kadar basit.
Evet, aslında eksi şeydesin gibi ve ama hissedarlar, diğer yatırım yapmış olan hissedarlar bunu kurucuların üzerine bindiriyor.
Kesinlikle. Alacaklarını alıyor. Fena değilmiş bu arada.
Evet, güzel bir mantık değil mi? Avukatlar her türlü güzel legal dokümanı yazıyor.
Hı hı.
Ve mesela bu tarz şeylerin çok fazla yazılmaya başlandığı legal dokümanlarda görülmeye başlanmış. Bunun da aslında anlamı şu, yatırımcılar şeyden korkuyor. Bir anda değerlemelerin düşük çıkmasından, devalüasyon yani gerçekten geriye değerleme olmasından korktukları için.
Değerlemenin düşük çıkması mı? Peki bu durum acaba sadece halka açılmalarda mı söz konusu?
E,
Yoksa ne bileyim böyle tamamen bir şeyin içine girmelerde falan filan çok herhalde olacak bir şey değil mi? Sallıyorum. YouTube'un Google tarafından satın alınması. Halka açılma diyor ya YouTube.
hı, hı.
O durumda herhalde çok beklenilmedik bir durum o.
Yo, aslında şeyde bu arada en çok görülen şeylerden birisi acquire diye bildiğimiz durumlarda genellikle şirket başka bir şirketin başka bir şirketi yetenek için satın alması.
Ha, İçeri alınmalarda yani. Evet.
Yani o kişileri şey yapması. Aslında orada şey oluyor. Şirket mesela 10 milyon doları değerleniyor. İçeride çok güzel böyle ürünler çıkartılıyor bilmem ne ama piyasa istemiyor ürünleri ve para kazanamıyor firma. O zaman mesela 10 milyon dolar değerlemedeki şirket 2 milyon dolara satılıyor. Ve böyle durumlarda hiçbir şekilde ana kurucuların cebine para kalmıyor.
He, o durumdan bahsediyorsun.
Yani bence bu bizi dinleyenlerin bilmesi gereken şeylerden birisi.
Evet.
Çünkü gerçekten yatırımcılar sizinle öyle bir oyun oynuyor ki sonunda şirketiniz beklenen değerlemeyi kazanamazsa elinizde sıfırla çıkabiliyorsunuz.
<laughs> Aynen. Size hiçbir şey olmamış oluyor.
Sadece bende yaşanmıyor yani böyle durumlar. Sende de yaşanıyor Barış.
Evet. Demin annemle babam geldi. Sürpriz yaptılar. Onlar Antalya'dalardı. Şimdi yoldan aldıklarını büyük usul bırakma amacıyla bize geldiler ve bir anda annem aradı. Aç kapıyı falan dedim böyle. <laughs> Açtım. Sami Can'la biz böyle çekiyorduk ya falan dedim. Ama tabii ki biz şu anda küçük odayı kapattılar ve içeride bağıra bağıra muhabbet ediyorlar.
Güzel bir şey oldu. Ailenizin üçüncü üyesi olarak beni Oldu.
Evet. Seni de tanısınlar. Bu kim ya? Kimle çekiyorsun oğlum bu podcast'ı falan ya?
Aynen, sürekli duyuyorlardır.
Aynen ben senin anneni tanıyorum. Sen de bizimkileri tanı.
Evet, aynen. İyi oldu böyle şey.
İyi oldu. Şey oldu. Tanışıklık oldu. Artık istemeye gelirsin. <laughs>
Allah'ım ya. Lütfen gelin en kısa zamanda.
Geliriz geliriz.
Benim fındığı alabilirsin.
<laughs> Buyurun.
Okey, konuya geri dönelim. Ne konuşuyorduk? Şirket değerlemeleri hakkında konuşuyorduk. Bence o konuyu bitirebiliriz. Yani daha anlatacak bir şey yok.
Ya tamam özetleyelim ben. Çünkü şu anda dağıldık kafa olarak.
Özetle, evet, aynen.
Ya adamlar yüksek fiyattan değerliyorlar bu şirketleri. Bir balon etkisi yaratılıyor.
Hı hı.
Ama bunları değerlerken büyük olasılıkla yatırımcılar olayın farkında oluyorlar ve kendilerine böyle maddeler koyarak güvence altına alıyorlar.
Hı hı. Evet, aynen.
Ve eğer o değerlemenin daha düşük bir değerleme şeklinde gerçekleşmesi durumunda kurucular hiçbir şey alamıyor, founderlar hiçbir şey alamıyor ya da az alıyorlar.
Hı hı. Çok azalıyorlar yani.
Esas para şeye kalıyor.
Evet, esas para yatırımcıya kalıyor.
Çünkü bu aslında bir hani batmış şirketin borç ödemesi mantığıyla mallarını, asetlerini satmasına benziyor.
Evet. Aynen şey gibi böyle, ben sana 75 milyon dolar verdim, şirket 100 milyon dolar değerlenirse önce ben 75 milyon dolar artı kazandığım parayı alırım.
Aynen.
Mesela böyle bu durumda 95 milyon dolar, sana da 5 milyon dolar kalıyor, hadi bye bye falan gibi durumlar olabiliyor.
<laughs> Aynen. Güle güle. Aynen. Yes.
Buna bayağı bir dikkat etmek gerekiyor.
Yes. Türkiye'de bu ne kadar olur yatırımcılar, Türkiye'deki yatırımcılar bunun ne kadar farkındadır veya ne kadar uyguluyordur bilmiyorum. Türkiye'de bence balon bile olamayacak kadar sakin, sessiz seviyede değerlemeler. Çünkü zaten traction'lar çok çok ilginç değil.
Bu arada ben şey söyleyeyim. Biz genel olarak böyle legal dokümanlarda takip eden bir ülke olduğumuz için, yani üreten değil de bizim genellikle ben çok fazla gördüm böyle şey.
Hı hı. Alacağız diyorsun yani.
Hem büyük işlemlerde hem küçük işlemlerde.
Hı.
Çok fazla bu likidite hakları konuşulan şeylerdir.
Vay be.
Mesela bir sürü yerde vesting konuşulur. Yani şey oluyor mesela, şirketini kuruyorsun, yatırımcı geliyor ve ondan sonra vesting diyor sana.
Hı hı. Hı.
Sen, ben 1,5 yıldır bu şirketi yapıyorum, nasıl vesting oldu?
Ha, kendi şirketimde ben vest etmeye başlıyorum yavaş yavaş.
Ben vest etmeye başlayacağım falan gibi. Ama bunlar hep konuşuluyor çünkü bunların hep büyük bir çoğunluğu San Francisco'da altın standart olan şeyler.
Yapılmış şeyler. Hı.
Şimdi böyle şeyleri Türkler de şey yapmıyor yani. Evet, San Francisco çok bilmiyor ya, biz de bunları falan demiyorlar tabii ki.
<laughs> Demiyor tabii ki.
Ve zaten buradaki parayı yöneten insanlarla, yani buradaki para sahipleriyle Amerika'dakiler o kadar farklı tipler değil yani. Sonuçta onlar büyük fonlardan gelen paralar oldukları için genellikle böyle şeyler dikte ediliyor.
Evet çok yakınlar aynen. E tabii kültür aynı olacak tabii ki.
Aynen.
Bizim seviyemizde değil herif oradan aynı.
Ondan bu tarz şeyleri bilmeniz önemli arkadaşlar. Biraz çok legal zavazingo olabiliyor. Slack kanalımıza gelin, bana sorun, ben size yardımcı olayım. Tamam, günün ikinci konusuna gelelim. Bu da Scrum eğitimi.
Tamam, bunun başlangıcından itibaren bence anlat. Çünkü ben burada bu bölümü özellikle onları dinleterek bir şey yapmak istiyorum. Ne derler?
Evet, yani zaten bu arada bir önceki bölümde biraz bahsettik bundan.
Bir indirim uygulatmak istiyorum. Evet.
Yani çok genel hatlarıyla böyle bir bahsedildi aramızdaki konuşma. Şimdi Barışlar'ın firması, yani muhtemelen sizin firma bizim iki katımız falan filan büyüktür diye düşünüyorum.
Olabilir.
Ve adam sayısı olarak da daha ileri bir yerdesiniz.
Hı hı.
Yazılımcı sayısı olarak da daha ileri bir yerdesiniz.
Hı hı.
Biz de böyle yazılımcı ekibini yeni genişletme aşamasındayız ve eskiden böyle birbirini çok yakından tanıyan ve hani konu mesafesi çok uzak olmayan bir ekipken şimdi böyle farklı farklı işler yapmaya başlayan ve böyle yazılım da büyüdükçe farklılaşan bir ekibimiz olduğundan iletişim bir problem olmaya başladı.
Aynen. Yavaş yavaş zorlaşıyor. Hı hı.
Ve böyle hani hangi iş yapılacak, hangisi öncelikli, hangi iş şu anda yapılıyor falan filan gibi hani böyle evet, temel böyle şeylerimiz var yani hani takip etmekte zorlandığımız noktalar var.
Aynen. Farkındalıklar gerekiyor. İş takipleri gerekiyor. Nereye gidiyoruz? Esas vizyona gidebiliyor muyuz?
Evet, aynen ve bir de ne kadar zamanda ne üretebiliyoruz gibi böyle hani sorular sormaya başlamıştık.
Evet.
Ve işte bu arada iki tane founder da özel olarak bu konuya odaklandı ve hani bunun için çalışmaya başladı ve onları ürün sahibi olarak yerleştirdik.
Hı hı.
Bizim ürün, evet, product owner diye yerleştirdik ve işte üründeki farklı noktalara yerleştirdik.
Product owner diyoruz yani. Hı hı.
Ama işte tabii bunun böyle bir metodolojisi var. Yani genel hatlarıyla böyle kafamızda böyle metodolojiler var. Agile hakkında bilgili zaten ekip.
Hı hı.
Ama işte hani bunu nasıl yapabiliriz falan filan diye konuşuyorduk.
Yes.
Bu sırada Barış da yeni pozisyondan bahsederken evet bir eğitim aldığından bahsetti ve ben de hemen bize de lazım falan diye çağırdık ama çok pahalıymış arkadaşlar.
Aldığım eğitimden bahsettim. Biz de aldık tabii ki. Arkadaşlar aynen ben önerdim. Bizdeki şirket yani bizim eğitim aldığımız yer bence iyi. Benim hoşuma gitti.
Hı hı.
O yüzden direkt şekilde önerebildim.
Bize bu arada çok güzel bir sunum yaptılar. Yani gerçekten Barış diye bir çocuk geldi.
Bravo. Kim geldi bu arada?
Seni de tanıyor.
Evet aynen. Bize de eğitim aynen.
İlk eğitimlerinden birisine gelmiş galiba.
Hı hı.
Çok bilgiliydi. Gayet böyle hani biz dedik ki biz böyle bir organizasyonumuz var.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Böyle bir yere doğru gitmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yapmak istediğimiz şeyler bunlar falan. O hemen problemi analiz etti. Dedi ki işte sizin şöyle bir şeye ihtiyacınız var.
Süper.
Bunları bunları öğrenmeniz lazım.
Aynen.
Buralarda eksiğiniz vardır muhtemelen. Şunu ölçümleyip buraya doğru götürmemiz lazım falan filan gibi.
Bayağı yerinde yorumlar yapmıştır. Çünkü ben de ilk eğitimimi ondan almıştım.
Evet. Evet ve gayet netti. Biz ya bu arada pahalı bir eğitim ama gerçekten çok ihtiyaç olduğunu şey yapıyoruz.
Hı hı.
Bu arada ben de o eğitimden sonra inanılmaz gaza gelip hemen Scrum'la alakalı bir kitap okumaya başladım.
Kitaplar.
Ve gerçekten Scrum çok güzel bir şey. Biraz sen anlatabilir misin yani? Hani?
Tabii ya, yani ben şu anda yani bir önceki bölümde de ondan bahsetmiştim. Ben ekstra şanslı hissediyorum kendimi çünkü ben daha önce product manager'lık bu şekilde bu kadar metodik bir şekilde yapmadığım için gelip bir anda bu eğitimi alıyor olmam benim sıfır anında kafamda hiçbir şey yokken neredeyse bunları öğrenmeme ve diğer ne bileyim alışılageldik ya da işte Herhangi bir metodolojiye uymayan şekilde bir şeyleri başlamama izin vermedi.
Hı hı.
Bu çok iyi oldu. Direkt böyle doğrusunu öğrenmiş oldum yani.
Hı hı.
Hani şey gibi bu, hani kayak yapıyorsundur ama kayaktan sonra snowboard'a geçersen biraz zor olur. Sıfırdan snowboard öğrensen daha iyi mantığıyla.
Hı hı. Hı.
O yüzden ben çok rahat hissediyorum kendimi ve kendime güvenim var. Şimdi bilmiyorum.
Biraz Scrum'ın ne olduğunu ve mesela kimin nasıl işine yarayacağını anlatabilir misin? Bence mesela Scrum <clears throat> yazılım sektöründe çalışıyorsan, istersen yani ne bileyim sekreter ol, istersen muhasebesinde çalış, gerçekten bilmen gereken bir şey yani.
Tabii tabii.
Bir tek yazılım da değil bu arada.
Ya olay aynen herhangi bir yere uygulanabilir.
Yani onu fark ettim yani. Evet.
Ya olay şu aslında en temelinde. Sen bir şeyler yapıyorsun ve olabildiğince kaotik bir ortamdasın zaten. Bunu biliyor herkes.
Hı hı. Hı hı.
Farkındayız. Senin bu kaotik ortamda kaosu da ne derler kabul ederek yapacağın işi olabileceği en maksimum seviyede ne derler görünür, transparan ve tahmin edilebilir olarak ortaya çıkarmak.
Hı hı.
Esas amaç bu.
Hı hı.
Benim anladığım buydu aslında.
Hı hı.
Sen bir iş yapıyorsun. Diyelim ki bir haftalık bir sprintin var. Planlıyorsun. 5 tane işin var. 3 tane developer'ın var. Bu 5 tane işi bir şekilde paylaşıyorlar. Ve bir haftada commit ediyorlar bitireceklerini. Yani söz veriyorlar.
Hı hı.
Ama arada bir bug geliyor. Bir bilmem ne fixlemek gerekiyor falan filan. Bunun gibi işlerle sen doluyorsun. O aslında 5 tane iş, 8 tane işe çıkıyor.
Evet.
Onları da alarak o 5 tane işi bitirebiliyor musun o bir haftada?
Hı hı.
Sonra bakıyorsun kendine, abi 5 tane işim vardı. 3 tane bug çıktı. 4 tanesini bitirdim, bir tanesini bitiremedim. Olacak o zaman geçen hafta, gelecek hafta ben 4 tane iş alayım. 4 tane iş alıyorsun. Sonra bakıyorsun, aa abi %100'le bitirdik bu sprinti diyorsun. Mutlusun.
Hı hı.
Ondan sonra kendini görüyorsun. Abi benim takımım 4 tane iş. Yani 4 tane iş bu arada doğru bir unit değil.
Hı hı.
4 tane işlik efor. Efor hesaplanan bir şey çünkü hani her işe efor veriyorsun ve toplamda diyelim ki 400 oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Sen 400'lük iş bitirebiliyorsun.
Senin böyle bir aslında haftalık tempon nedir?
Aynen, aynen velocity falan hesaplamaya başlıyorsun çünkü sonra.
Evet.
Abi biz 400'lük iş yapıyoruz. Tamam tık 450 deneyelim. Aa oldu tamam okey birazcık böyle gidiyoruz.
Hı hı.
500 gidiyoruz falan.
Yani bu çok önemli bir şey çünkü ben direkt şeye benzetiyorum bunu. Hani böyle vücut çalışıyorsun.
Aynen.
İşte hani bugün 50 kilo kaldırabildim.
Aynen.
Şimdi 55'i bir deneyeyim falan filan.
Deneyeyim aynen.
Ve böyle 55 deniyorsun. Biraz böyle kaslarını yırtıyorsun ve çok canın acıyor.
Hı hı.
Hatta belki biraz dinleniyorsun.
Evet.
Olmuyor ama ondan sonra da okey şimdi 55 denedim 60'ı deniyorsun.
Tabii tabii. Öyle öyle gidiyor.
Şimdi 55'e çok daha rahat geliyor falan filan gibi.
Aynen.
Ve bu arada Scrum tamamen aslında yalın metodolojiden geliyor.
Yani bu metodoloji bunu sağlıyor sonuçta. Yavaş yavaş buraya gidiyorsun.
Yani araba üretimindeki şeylerden ve mesela Scrum'da şey mantığını çok iyi gördüm.
Kesinlikle.
Yani Scrum Master diye bir karakter var ve o şey diyor yani hani odanın havası rahatsız mı ediyor sizi?
Yes. Takımın içinde. Hı hı.
Bundan mı çalışamıyorsunuz? Ya da işte ne bileyim destek ekibi size mail atmıyor da kapınızdan girip bir anda yaptığınız işi böldüğü için mi oluyor falan filan gibi böyle hani
Hı hı. Aynen. Süper detay.
şeyi analiz ediyorsun. Yani gerçekten bu kişinin çalışmasını ne bozuyor falan onu analiz ediyorsun. Ve Scrum'la alakalı arkadaşlar bence her şeyde uygulayabileceğiniz. Ben çünkü kitabı okuduktan hemen sonra bunu şeyde uygulamaya başladım. Kendi yaptığım düz işlerde bile.
Kendi işlerinde. Aynen.
O da neydi adı?
Poker metodu.
Ha, poker kartlar var.
Evet.
Onlarla eforlamalar yapıyorsun işlerine.
Aynen şey hangi iş ne kadar efor tutar diye ve bu arada bu aslında Delphi metodoloji de deniyor buna.
Yes. Hı hı.
Mesela diyelim ki bu arada çok güzel bilimsel açıklaması var. Bayağı bunun arkasında hayvan gibi bilimsel araştırma yapmışlar ve gerçekten doğru olan bir şey. Diyelim ki Barış sen şimdi şeysin,
Hı hı.
expertsin marketing alanında.
Hı hı.
Aslında böyle sana sürekli bir şekilde X işinin ne kadar süreceğini ya da maliyetini falan filan sorduğumuz zaman bir noktadan sonra anladığım kadarıyla insanlar körleşiyor mu?
Hı.
Şey mi yapamıyor ve böyle atmaya başlıyor ve tutmuyor rakamlar ve böyle şey yapamıyor falan filan ve kendi yeteneğini zaten insanın kendisiyle alakalı görüşünde bayağı bir distortion oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir gün diyorsun geçiyorsun.
Kendini şey yapamıyor.
Evet.
Okey ya ben bunu bir haftada yaparım falan filan diyorsun ama böyle hep böyle yanlış şey yapmaya başlıyor.
Hep yanlış. Yani.
Ve böyle yanlış yaptıkça iyice böyle satmaya falan filan başlıyor.
Dağılıyorsun gidiyorsun.
Ama burada diyor ki sen bir konsensusa var. Her zaman birden fazla kişiye sor.
Zor. Aynen.
Ve bu işe dokunan bir sürü insana sor. Bu işi yapan insana da sor.
Hepsinin görüşlerini al.
Bu işi belki yöneten insana da sor. Belki mesela destek ekibinden gelip bu şikayeti dinlemiş olan kişiye de sor bilmem ne falan.
Hı. Aynen.
Ve böyle genel bir konsensus olup ondan sonra o insanların ortalamasını al. Ama eğer birbirinden çok uzak sonuçlar gelirse o zaman tartış falan filan gibi böyle bir metodoloji ki benim kafamı çok açtı.
Tartış. Evet. Hı hı.
Çünkü ben hep derim yani muhtemelen bu sorunun doğru cevabı bende değil. Kendi aramızda tartışarak çıkartacağız derim.
<laughs> Evet.
Ve bu çok güzel bir şeye sebep oluyor.
Yes, biz mesela ona grooming içinde bir şey yapılıyor. Mesela sen sprinte başlıyorsun, sonra bir sonraki sprintin işlerine yavaş yavaş groom etmeye başlıyorsun diye bir durum var.
Hı hı.
Grooming içinde bir sonraki sprinte konuşacağın, yapacağın işleri yavaş yavaş eforlamaya başlıyorsun. Eforlarken de bu dediğin metodolojiyle. Yani abi kartlarımız var, tamam iş budur. Anladık mı?
Hı hı.
Evet. Şu an tamam hadi kartları seçelim.
Hı hı.
Seçtik mi? Tamam aynı anda kaldırıyoruz.
Bu arada bu şey de yarıyor değil mi? İnanılmaz bir şey yani. Ben bu arada kendi ekibimde böyle bunu biraz uygulamaya çalıştım. Ve benim ekibimde destek daha fazla var tabii.
Hı hı.
Yazılımcı çok fazla yok. Çok yanlış puanlama oluyorsa hiçbir şekilde anlamadıkları şeyi anlıyorsun.
Hı hı. Evet. Ve insanlar farkındalık sağlıyor. Bak diyelim ki biri 21 puanlıyor. Biliyorsun o da Fibonacci ile gidiyor.
Evet. Evet.
Biri de işte 54 ne bileyim ya da 133 puanlıyor, tamam mı? Onların ikisini bir konuşturuyorsun, bir tartışıyorlar böyle.
Evet.
İkisi de aydınlanıyor.
Evet. Aynen.
Ve sonra diyorsun ki ve durum şu olabiliyor. Bazen 21 ikna ediyor. Abi öyle değil sen yanlış düşünmüşsün falan diyor. Okey ya tamam doğru diyor. Bazen de diğeri 133 diyor. Abi o kadar kolay değil o iş sen şunları kaçırıyorsun diyor falan. O anda masadaki herkes o farkındalığa geliyor. Bence çok önemli. Hatta bizim için şey açısından çok önemli. Abi biz şimdi prediktif takımıyız sonuçta. Yani olabilecek en hani inovatif böyle heyecanlı şeyler yapıyoruz ve İnsanların birbirinin farkında olmaması çok büyük bir handikap olur bizim için.
Hı hı. Evet, aynen.
O yüzden farkındalık sağlıyor. Sırf kartları kaldırıyorsun ve konuşuyorsun yani. Bir saat harcıyorsun bunun için.
Ve evet, sizde özellikle şeydir çünkü zor ve yani olayı çok zor gören birisinin anlattığı şeyi çok basit gören birisi muhtemelen şöyle bir şey olabilir.
Çok zor. Aynen anladım.
Birisi olayın çok sizin hiç düşünmediğiniz kompleks taraflarını düşünüyordur. Birisi de mesela mükemmel basit bir çözümle falan geliyordur ve evet.
Aynen. Aynen. Biri teknolojiye giriyor. Abi şuradan şu datayı çekeceğiz, şöyle yapacağız falan filan. Öbürü diyor ki mesela abi şu tablo zaten burada hazır. Bunu hemen yapabiliriz diyor mesela.
Çok iyi.
Geçiyor.
Yani bu gerçekten bence bir tek yazılımın şeyinde bile değil, bir sürü işte.
Hı hı.
Yani mesela bizde şöyle bir durum oldu. Direkt şirketten bir örnek vereyim. Bir tane müşteri talebi var.
Hı
Müşteri talebi şu. Stok envanteri bilmem ne bilmem ne detayında tutabileceğimiz bir modül istiyoruz.
hı.
Şimdi ben direkt böyle aldım. Dedim ki yani bu imkansız yani. Adam öyle bir şey yazmış ki hani full stok yönetim yazılımı istiyor adam.
Ha. <laughs>
Hani yani sadece stoğunun ne olduğu değil, böyle girdisi çıktısı tahminler falan gibi böyle bir şey yazmış.
Aynen. Oo.
Muhtemelen onu yazan bir site yöneticisi ama geçmişte böyle bir fabrikada falan çalışmış bir tip yani.
Aynen. Bir fikir var yani.
Ve yani belki bizim müşteri bazımızın %2'sinin falan işine yarayacak bir şey.
Hı.
Ama o böyle başlı başına bir yazılım. Yani gerçekten.
Hı.
Ve ben dedim ki yani bu olur mu ya böyle şey yani. Yani biz bunu kesinlikle yapmayalım dedim.
Yes.
Yani bizim ürün şeyimizi yani bence çok zor bir şey ve değer anlamında da çok değerli değil falan dedim.
Aynen. Hayır demek de büyük şey. Hı hı.
Mesela destek ekibi bir anda birisi şey dedi. Bence çok basit ve çok değerli dedi.
Allah Allah.
Sonra mesela onun bana dediği şey şu. Onun anlamadığı nokta şuydu. Ben dedim ki stok tutmak çok yani hani mesela litresi var, bilmem nesi var, işte onun bazı stoklar erir, bazıları bilmem ne olur, girdisi çıktısı çok fazla ve o apayrı yazılımsal bir şey gerektiriyor falan filan.
Büyük iş. Aynen. Hı hı.
Mesela o onları düşünmemişti ama bir yandan da diyor ki her sitede yani 100 konutun üzerine bir geçti mi ampul değişimi bir anda bir problem oluyor diyor.
İşi çıkıyor.
Yani birden fazla bloğu varsa ampul değişimi, işte bilmem nedeki elektrik kablosunun sayısı, eğer belli bir boyutun üzerine geçiyorsa tuvalet kağıdı bilmem falan.
Aynen. Kesinlikle tabii canım.
Ve bir anda ben aslında problemi o kadar geniş olduğunu düşünmemiştim ve şey diye düşünmüştüm.
Uyandın yani.
Sadece bizim müşterimizin belli bir kitlesine falan filan ve böyle hani 5 tane müşteri için böyle hayvan gibi efor sarf edeceğiz falan ve bir anda aslında değerini anlamış oldum.
Bir tanesi çözecek, geçeceğim diyorsun. Yapılmaz bu iş diyorsun. Aynen. Opportunity cost'u gördün yani.
Evet yani evet ya aslında gidip baktığımda bizi ne kadar ileri atacak bir özellikmiş falan filan diye kafam açıldı.
Yapmazsam ne kaçırıyorum? Süper. Yani sadece şu metodoloji yetiyor görüyorsun yani.
Evet. Evet bence mükemmel. Ondan kesinlikle Scrum eğitim almalıyız.
O yüzden buradan ACM'e çağrıda bulunuyorum.
Evet. ACM lütfen bize indirim yapın.
Arkadaşlarıma indirimde bulunun lütfen.
Girişimcilik paketi, girişimcilik muhabbeti paketi.
<laughs> Buradaki herkese indirim yapın.
<laughs> Aynen. Bunu dinleyen herkese yaklaşık haftada 1000 dinleyicimiz var.
Evet, bu haftanın son bir konusuyla birazcık bahsedip bence kapatalım.
Aynen. Çünkü annemler içeride bekliyorlar beni falan.
Aynen. Çok daha fazla vakit almak istemiyorum. Aynı zamanda köpeğin altına yapacak muhtemelen. Şimdi son konu şu aslında. Bu yine bir çağrı. Geçmişte dinleyicilerimiz bizi kırmadı. Slack kanalına da geldiler. Girişimci muhabbetinin Ekşi Sözlük başlığına da bir şeyler yazdılar.
Indiegogo'da para da verdiler.
Indiegogo'da para da verdiler. Onun dışında iTunes'da bir sürü yorum da yazdılar ve bizi düzenli bir şekilde dinlemeye devam ettiler.
Aynen.
Şimdi biz Açık Radyo ile iletişime geçmeye çalışıyoruz. Çünkü Açık Radyo'yu ben çok seviyorum.
Aynen. Açık Radyo'nun
Programlarını ve podcastleri benim Türkiye'de yani kendi podcast'im dışında falan dinlediğim nadir podcastler arasında çok kaliteli iş çıkartıyorlar ve biz aslında kafamıza böyle bir fikir geldi.
<laughs>
Biz neden bu programı Açık Radyo'da yapmıyoruz?
Aynen. Biz Açık Radyo'da bunu yapmayı istedik. Daha önce zaten Sami Can da bu konuyla ilgili küçük girişimlerde bulunmuştu.
Evet.
Ama yavaş yavaş bunu biraz daha ortaya çıkartıp sizin de bilmenizi istedik.
Biz hem sizin fikirlerinizi almak istiyoruz. Ne dersiniz? Böyle bir program Açık Radyo'da olsa dinler misiniz? Açık Radyo'yu dinliyor musunuz?
Açık Radyo ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Biz sizce uyuyor muyuz oraya?
Açık Radyo hakkında ne düşünüyorsunuz? Evet. Ve eğer Açık Radyo'dan birisiyle tanışıyorsanız bizi tanıştırmanızı isteriz. Çok seviniriz yani.
Aynen.
Böyle bir çağrımız olacak.
Bu arada bizim tabii ki yani tanıştırabilirseniz çok süper olur. Ama biz zaten bir şekilde de içeriye kendimizi sokmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani hani sıfır durumunda değiliz. Ondan da bahsedebiliriz.
Evet. Evet. Yani biz bir şekilde içeri girmeye çalıştık ama bir tane dinleyicimiz gidip ya bakın böyle böyle falan filan diye söylese bence çok hoş olur.
Evet, süper etkili olur. Aynen.
Bunu söyleyecektik. Tekrardan bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Biraz daha şimdi kısa kesmemiz lazım çünkü Barış'ın ailesi burada.
Aynen. Durumlarımız oldu, evet.
Aynen. Tekrardan çok teşekkürler. Bizi Slack kanalına gelip bizimle konuşabilirsiniz. iTunes'dan dinleyebilirsiniz.
Hı hı.
Spreaker'dan dinleyebilirsiniz. Twitter'da girişimci NU
Mu. Yes.
koduyla takip edebilirsiniz.
Handle. Yes.
Handle'ıyla. Facebook'ta Girisimci Muhabbeti sayfamız var.
Sayfamız var.
Orayı like edersiniz.
Sami Can yok, ben varım orada.
Evet, aynen ben orada yokum.
Ekşi Sözlük'te yorum yaparsanız süper olur.
Ekşi süper olur.
iTunes'taki yorumlar bir ara hızlandı. Şimdi tekrar duruldu.
Evet.
Ama biz yine çok istiyoruz. Onlar bizim her şeyimiz. Lütfen yorum bırakın.
Aynen. Bayağı bir yorum oldu bu arada.
Yani mesela şöyle, ben açıkça şunu düşünüyorum.
Şu an.
Geçen bölümdeki ses iğrençti ya abi. <laughs> Oraya yazın ya. Bizi rezil edebilirsiniz yani.
Evet. Aynen. Rezil edin.
Ben olsam mesela ve dinlesem böyle podcast adamlar gelip gelip abi sesi düzelteceğiz deyip bir anda sesi o hale getirse <laughs> abi ben yazarım ya. Şey yapmam, acımam yani.
Bir şekilde düzeltmesi lazım.
Aynen.
Hayırlısı. Okey. Tekrardan teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya görüşmek üzere. Bye bye.